Evet, selamünaleyküm Mobile Legends Bang Bang'te bugün günlerden yama notları. Tabii ki de yama notlarına geçmeden önce size küçük küçük bahsetmek istedim. Bazı şeyler var. Onlara önce bir orijinal serverda bakalım. Ondan sonra test serverına geçelim. Yama notlarında çok güzel değişiklikler var. Onlara bakacağız. İlk önce bahsetmek istediğim şey Franco'nun M P L kostümü. Eğer kupon geçişiniz yoksa direkten bence şuradaki M P L sürpriz kutu sandığından alınız. Neden mi? Maliyeti cidden çok ucuz miktarlara geliyor. iki yüz iki yüz elli elmas gibi bir elmasa Franco'nun M P L'i çıkartabilirsiniz. Cidden kelli bir kutu kendisi. Ama kupon geçişiniz varsa mecburiyetten direkten dört yüz yirmi dört elmasa satın almanız gerekmekte. Yama notlarındaki en büyük değişiklik Lancelot ve Saber'e geldiği için önce orijinal serverda kendini göstereyim dedim. Oynayan vardır, oynamayan vardır. O bakımdan hızlıca şunları, iki karakteri bir göstereyim. Sonra test serverına geçelim, orada bakalım. Ondan sonra yama notlarına bakarız. Şimdi hemen göstereyim. Birinci skill ileriye doğru atılıyordu. Görmüş olduğunuz gibi manası gram gram gidiyordu. Ve üstüne normal skill'leri de şu şekilde atabiliyorsunuz. Ve altındaki pasif işareti gittikten sonra tekrardan şu birinci skill'i attığınızda adamın içinden seri seri geçebiliyordunuz. Şu şekilde tak, görmüş olduğunuz gibi hızlıca geçiyordu. Şimdi de orman canavarlarına göstereyim hızlıca. Görmüş olduğunuz gibi birinci orman canavarının içinden geçtik. Sonra ikinci orman canavarının içinden geçtik. Hala sıfırlanmadı ve manası cidden iyi gidiyor. Sıkıntı yok. Şimdi hemen Saber'e geçelim. Sonra test serverına bakarız. Saber klasik bildiğimiz Saber. Birinci skill'i açıyorsunuz. Adamın üstüne zıplıyorsunuz ve tak tak tak. Değişen bir şey yok. Düz manalı dümdüz karakter, yani her zaman genelde gördüğümüz karakterlerden bir tanesi. Şimdi test serverına doğru geçelim. Yama notlarına bir bakalım. Evet, test serverında ilk başta Lancelot'la başlayayım dedim. Sonra yama notlarına geçeriz. Görmüş olduğunuz gibi direkten Lancelot'un altında artık Fanny gibi enerji bulunmakta. Hemen bu enerjisi ne kadar hızlı gidiyor ona bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bir standart enerjinin gidiş şekline bakın. Fazla gitmiyor enerjisi, yine güzel. Yani mana tüketimi bayağı azaltılmış gibi gözüküyor. Şimdi bunu bir de canavarlarda deneyelim. bir, iki, gayet güzel, fena değil. Pasiflerinin gitmesini bekleyeyim altından. Pasifi gitti, tekrardan üç. Aslında fena değil. Görmüş olduğunuz gibi üç dört kere yapınca ama maalesef enerjisi bitiyor. Ama jungle'da oynayacağınız için enerjisi mavi aldığınızla beraber hızla yükselmeye başlayacaktır. O bakımdan bence birazcık iyi gibi gözüküyor. Şimdi Lancelot'un kaç defa Q'yu arda arda kullanabildiğine bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bayağı sınırsız yani, öyle şey yok yani. Mavi de olduğu için galiba üzerinde bayağı enerji hızlı bir biçimde doluyor. Ama arda arda dört kere değil de birazcık bekletiyor maalesef. Yoksa cidden enerjisi hızlı bir biçimde bitiyor. dört beş kere kullanırsanız gördüğünüz gibi hızlı kullanınca bir anda bitiyor. Ama birazcık beklerseniz bitmiyor. Enerjisini fullleyip bir de hızlı kullanmayı bir deneyelim. Neredeyse fullendi oldu zaten. bir, iki, üç, dört, dört kere falan kullanabiliyor enerjisi fullken. Bence dört de iyi bir oran. Tık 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 tık. Sonra zaten enerjisi biraz dolacağı için direkten şu ikinci skill'i vurup ulti atıp işin içinden direkten sıyrılabiliriz gibime geliyor. Evet, şimdi geçelim hemen Saber karakterine. Tabii ki de Saber karakterini geçmeden önce şu şekilde özelliklerini göstereyim. Buradan tek tek okumayayım. Eğer değişmiş olan varsa zaten aşağıda Lancelot main'ler değişiklik var abi diye bahsederse sevinirim. Light tarafını da göstereyim. Evet, şimdi test serverında direkten Saber karakterine bir inceleyelim. Q'sunu açalım, hızlıca bir girelim bakalım enerji tüketimi nasılmış. Böyle çok bir enerji tüketimi yok benim gördüğüm kadarıyla. Tak tak. İlk başta bir Q'yu açtığında güzel bir enerji tüketimi var. Onun haricinde çok bir enerji tüketimi yok gibi. Şimdi şurada bir deneyelim nasıl olacak bakalım. Her skill yine kolaylıkla atılabiliyor. Bu sefer cidden manası da bitmez olmuş. Bu ne? Manası bitmeyen bir Saber yapmışlar. Tabi maviyi de aldığımdan dolayı daha olabilir. Şimdi hızlıca full combo yaptığımda ne kadar enerjisi gidecek ona bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi çok da fazla bir enerjisi gitmiyor. Yani Saber'de cidden enerji sürekli doluyor. Mavisi bitmeyen bir Saber yapmışlar bize. Hemen yama notlarına geçmeden önce şu şekilde becerilerini de göstereyim, full hallerini. Burada değişiklik varsa yine Saber main'ler aşağıya yazabilir. Şimdi geçelim yama notlarına bakmaya. Evet, şimdi gelelim yama notlarına. Yama notlarını ilk başta şu şekilde bir yavaşça geçeyim. Daha öncelerden bir arkadaş demişti abi orijinal hallerinde bir bize gösterir misin diye. O bakımdan yavaşça aşağı inelim bir bakalım hem de bize. Lukas'ta gelir gelmez bir nerf söz konusu. Zaten bahsetmiştim Lancelot ve Saber'den. Bunlara daha detaylı bir biçimde bakarız. Novaria'ya bir buff gelmiş, Alice'a buff gelmiş. Nolan nerf, Uranüs. Baya baya yine karakterlerde değişiklik gözüküyor. İki yamadır da fark ediyorum. Terizla'ya nerf geliyor. Bu beni cidden sinir ediyor. Neyse. Şimdi savaş alanı düzenlemelerine gelelim. Şunları da birazcık aşağı inelim. Optimizasyonlar söz konusu. Birazcık aşağı bakalım. Growing Event diye bir şey gözüküyor. Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ve eventlerde de bazı değişiklikler görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gelin bunları Türkçe'ye dönüştürerek ince ince bakmaya başlayalım. Evet, ilk başta Soyu karakteriyle bir başlayalım. Her hafta her hafta her hafta her hafta karakterde değişiklik söz konusu. İlk başta beceri bir ile başlayalım. Sersemletme etkisi kontrol süresi değişmeden havada uçuşla değiştirildi demiş. Daha öncelerden zaten Soyu tanıtırken göstermiştim. Bire bası tutuyorsunuz, ileri doğru gidip havaya atıyordu. O sersemletme etkisini değiştirmişler gibi gözüküyor. Şimdi gelelim beceri iki, vuruş yoluyla hasar için fiziksel bonusu ekstra olarak arttırılmış. Yani gitgide karaktere cidden hasar basıyorlar gibi.
Şimdi gelelim son olarak beceri üçe. Vuruş yoluyla verilen hasarı arttırılmış. Yüzdelikler burada zaten, onlardan tek tek bahsetmeyeyim. Tutma yoluyla verilen hasarı da ekstra olarak arttırılmış. Vuruş yolu ve tutma yolu derken bildiğiniz gibi bunlarda iki tane skill kullanılıyor. Biri bası tutarak, biri de bas çek şeklinde kullanılan skill'ler için görmüş olduğunuz gibi skill hasarları yükseltilmiş. Şimdi, evet şimdi gelelim Argus karakterine. Daha önce bahsetmiştim. Bayağı değişiklikler oldu ultisinde falan. Baklar bu karakter çok güçlü ve karaktere tekrardan bir nerf getirdiler. Gelesi tekrar tekrar değişir tahminen. İlk başta pasifiyle başlayalım. Kritikte enerji yenileme artık yirmiden ona çekilmiş. Düz vuruşlarda artık enerjisini daha az yenilecek kritikte. Şimdi geçelim ikinci pasifine, etkisi kaldırılmış. Görmüş olduğunuz gibi hedefin fiziksel savunmasının yüzde kırkını yok sayar. Gitmiş artık, bu bayağı bir nerf olmuş. Bayağı düşürmüşler karakteri. Tahminen bu şekilde gelmez. Önümüzdeki haftalarda da tekrardan bence bir Argus'ta yama notlarında görürüz gibime geliyor. Şimdi geçelim beceri iki etkisi ayarlanmış. Minyonlar üzerinde yüz enerji veriyordu beceri iki attığınızda. Bunun yerine kahramanlara isabet ettiğinde artık yüz enerji yenileyecek. Şimdi geçelim bir ultisine bakalım. Ultisinin cooldown'u bayağı yükseltilmiş. Bildiğiniz gibi eğer Argus ölmezse bekleme süresi yarı yarıya düşüyordu. Bundan dolayı birazcık ultisinin bekleme süresini yükseltmişler gibi gözüküyor. Ve bununla beraber birazcık nerf getirmişler. Tabi bu kadar nerf fazla deyip azıcık da bir buff vermişler. Allah razı olsun, ne diyeyim. Görmüş olduğunuz gibi enerji yenilenmesini birazcık düşürmüşler. Bunun yerine kritik enerji yenilenmesini arttırmışlar. Yani diyorlar ki Argus'a kritiğinizi çıkın, ultiyi basın, adamlar arasına girin, baldır küldür hepsini öldürün demişler gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki haftalarda Argus'ta yeni yama notlarında nelerden bahsedecekler. O zaman tam olarak oturur bunlar tahminen. Bayağı absürt bir nerf olmuş bence. Evet şimdi gelelim Lukas amcaya. Görmüş olduğunuz gibi test serverlarına gelir gelmez karakter nerf yedi. Beceri birinin temel hasarı ve dönüştüğündeki hasarı düşürülmüş. Bununla beraber beceri ikisinin bekleme süresi bir küçük arttırılmış gibi gözüküyor. Evet şimdi gelelim Lancelot karakterine. Görmüş olduğunuz gibi beceri birinde birazcık değişiklik var. Daha önce göstermiştim zaten videonun başlarında. Bekleme süresi direkten sıfır yazıyor, cidden ilginç. Enerji maliyeti elli birimlik bir enerji harcamakta. Kılıç isabeti başarıyla uygulamak otuz beş enerji yeniler demiş. Yani adamların içinden seri seri geçmek istiyorsanız demiş, tık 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 yaparken adamlara isabet ettirmeniz gerekiyor demiş. Bu tabii ki de bir anda getirilecek bir güncelleme değil. Önümüzdeki zamanlarda tahminen buna nerf ve buff'lar gelecektir tahminen ve enerji miktarında birazcık değişimler olacaktır bana göre. Evet şimdi gelelim Saber karakterine. O da artık mana yerine enerji tüketecek karakterler arasına girdi. İlk başta beceri birinde görmüş olduğunuz gibi enerji maliyeti elli olmuş. Ve bununla beraber de bildiğiniz gibi normalde Saber'de Q açarsın, adamın üzerine gidersin. Bununla beraber bekleme sürelerinde bazı değişiklikler olmuş. Oradan daha detaylı bir biçimde okuyabilirsiniz.
Şimdi gelelim beceri ikiye. Yük sona erdikten sonra bir sonraki temel saldırısı iki kez şuradaki hasarı vuruyormuş. Zaten tek atıyordu karakter, artık komple içimizden geçecek gibi. Ve son olarak gelelim ultisine. Bekleme süresi görmüş olduğunuz gibi kırk dört otuz altı saniyeden artık altmış kırk saniye çekilmiş. Bence bu iyi bir şey. Abi Saberlerden tek yemekten sürekli otuz saniyede bir çok sıkılıyordum. Bekleme süresi kasıyorlardı az. İçimizden geçiyorlardı sürekli, insan cidden sinir ediyordu. Bir tık iyi olmuş ama Saber mainler için birazcık kötü. Tabii ki de bununla beraber ilk iki saldırının temel hasarı görmüş olduğunuz gibi düşürülmüş. Üçüncü saldırının temel hasarı o da düşürülmüş. Yani Saber'e baya baya nerf gelmiş aslında beceri iki haricinde. Evet, şimdi gelelim Novaria ve Alice kahramanlarına. Novaria'ya güzel bir buff getirilmişler. Daha doğrusu mana kullanım bedellerini birazcık düşürmüşler gibi. Birinci becerisinde mana bedeli altmış ile yüz on arasındayken artık elli ile yüz arasına çekilmiş. Beceri ikisinin bekleme süresi sekiz saniyeden artık yedi saniye çekilmiş. Bununla beraber mana bedeli yüz yirmi ile iki yüz yetmiş arasındayken yüzde iki yüz arasına çekilmiş. Novaria'da yani birazcık bekleme sürelerini düşürüp üstüne birazcık da mana kullanımlarını düşürmüşler gibi gözüküyor. Şimdi hemen gelelim Alice'e bakmaya. Bu kahramanda ise sadece mana yenilenmesi ve seviye başına mana artışını düzenlemişler. Alice için bence bu cidden plus plus oluyor. Çünkü karakter çok fazla mana kullanıyordu. Gayet güzel olmuş ama mana yenilenmesi üç nokta altıdan altıya çekmeleri cidden birazcık absürt gibi geldi başa. Bir de saniye başına mana yenilenmesini arttırmışlar. Karakterde mana bitmeyecek, üstüne bir dünya can çalmaya devam edecek. Bu karakteri iki tane can çalma çıkıyorsunuz. Bunlarla beraber artık komple metada bu karakter. Mobile Legends Bang Bang tamam Alice oynanmıyor olabilir ama bu kadar da buff birazcık bence fazla. Evet, şimdi hemen gelelim Cecilion ve Nolan'a. İlk başta Cecilion'la başlayalım. Tavan manası birazcık yükseltilmiş. Bununla beraber seviye başına mana artışı da yükseltilmiş. Gayet güzel olmuş. Cecilion'a güzel bir buff gelmiş ama Nolan'ı birazcık nerflemişler gibi gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi pasifi birazcık nerflenmiş. H P yenilenmesi düşürülmüş gibi gözüküyor. Evet, hemen geçelim Uranüs ve Natalya karakterlerine. Uranüs'te beceri birinde mana bedeli görmüş olduğunuz gibi birazcık düşürülmüş. Bununla beraber beceri ikisinde de yine mana kullanım bedeli bunda da düşürülmüş. Uranüs'e de mana konusunda birazcık buff getirmişler gibi gözüküyor. Şimdi geçelim Natalya kahramanına. Bir çalılığa girdikten sonra Natalya'nın temel saldırısını güçlendirmesi için kalan süre artık onun H P çubuğunun altında gösterilecek. Natalya oynayanlara birazcık oradaki çizgi referans olmuş gibi gözüküyor. Evet, şimdi gelelim Khufra karakterine. Direkten onu bu araya sokayım dedim. Neden mi? Khufra'nın mana kullanım bedeli kaldırılmış olarak gözüküyor. Onu direkten göstereyim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi artık sadece Khufra'da bekleme süresi olacak. Mana kullanım bedeli yok.
Nice, gayet güzel olmuş. Hazır dedim Khufra'yı göstermiştim. Natalia karakterini burada hızlı bir biçimde göstereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi direkten girdiğinde o beyaz çizgi artık dolmaya başlıyor. Getirilen Natalia yenilikte bu, hemen vuruyoruz. Ve genelde Natalia'ların alt tarafında bu gözükmüyordu hatırladığım kadarıyla. Artık çalıya girdiğinde gizlenme süresi gözükecek burada. Evet, şimdi gelelim Joy kahramanla Beceri ikinin müziğiyle daha iyi eşleşmesi için ultisinin her hasarı arasındaki aralık biraz azaltıldı demiş ve hasar değeri değişmedi şeklinde gösterilmiş. Çok fazla bir değişiklik yok yani. Şimdi gelelim Bane kahramanına, görmüş olduğunuz gibi Bane'in mana bedeli kaldırıldı demiş. Hemen ona da bir bakalım. Evet, hemen oyun içerisine geçtik. Görmüş olduğunuz gibi Bane'de artık mana diye bir şey yok. Cidden şaşırttı Mobile Legends Bang Bang bu yamada cidden manaya takmış durumda. Manayı oyundan kaldıracak herhalde. Artık Bane kahramanında sadece ve sadece bekleme süresi geçerli olacak gibi gözüküyor. Bilemedim, Mobile Legends gitgide manayı kaldırıyor komple hepsinden. Enerji götürüyor. Yok mana yenilenmesini arttırıyor. Galiba mana ile ilgili bir iki item kaldıracak. Onun yolunu yapıyor gibi gözüküyor. Evet, şimdi gelelim son olarak Terizla'ya. Benim en sevdiğim karakterdi. Genelde X P koridorunda alıyordum. Çok güzel oynuyordum. Bunu abi iki yamadır düşürüyorlar. İçim parçalanıyor resmen. Şuna bak şimdi Terizla'nın. Mananın kaldırılmasının Terizla'yı beklediğimizden daha fazla etkilediğini fark ettik. Bu nedenle resmi sunucuya kıyasla oyun başındaki gücünü önemli ölçüde azaltmayı amaçlayan bazı ek ayarlamalar yaptık demiş. Ulan niye düşürüyorsunuz bu karakteri? Ne yaptı size bu karakter? Neyse. Bekleme süresi tüm seviyelerde yedi saniye, artık tüm seviyelerde dokuz saniye olacak beceri bir. Şimdi geçelim beceri ikiye. İlk iki saldırı için toplam fiziksel saldırı bonusu yüzde yüz altmış ve yüzde yüz seksen beş arasından artık yüzde yüz otuz beş ve yüzde yüz seksen beş arasına çekmişler. Abi dokunmayın Terizla'ma, bu size ne yaptı arkadaş? Gittiler M S G'de bol bol oynadılar bu karakteri. Gittiler nerf getirdiler güzelim karaktere. Neyse. Yama notlarımız karakterler açısından bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de oyun içerisine bir bakalım ne tür değişiklikler var. Evet dostum, artık yama notlarına geçmeden önce aşağıdan bir abone olup bir like atarsan daha ne isteyeyim. Hele hype'larsan cansın, başka senden ne isteyebilirim. Yani bu video hebele hübele çekilmediği için iyi bir emek oluyor. Aşağı yukarı çekimleri bile bir bir buçuk saati buluyor bazen. O bakımdan cidden desteklerin önemli. Şimdi geçelim savaş alanı düzenlemelerine bakmaya. Let's go. Evet, şimdi gelelim oyun içi güncellemelerine. İlk başta görmüş olduğunuz gibi gök gürültüsü Fenrir değil değil. Orman canavarları ile ilgili bir güncelleme bu. Direkten Google'a yazıp oradan bir baktım. Burada diyor ki mana bedeli ayarlamalarıyla birlikte mana bedeli olmayan kahramanların etkisini arttırdık diyor. Buradaki genelde orman canavarlarındaki mavi ve kırmızıdan bahsediyor. Hemen alt tarafına bakalım, sürüngen ödülünden bahsetmiş. Bu da mavi güçlendirme. Bekleme süresi azaltması yüzde ondan artık yüzde on beşe çıkartılmış. Bununla beraber mana bedeli artımı artık yüzde kırktan yüzde otuza düşürülmüş maalesef.
Evet, şimdi gelelim bazı optimizasyonlar yapılmış. Bunlar nedir? Bazı A D C'lerde artık vurduğunda hareket hızıyla ilgili bir güncelleme getirilmiş. Genelde bu yama zaten komple mana yenilenme ve mana kaldırma ile ilgili olduğu için onlarla da ilgili bazı şeylerden bahsetmiş. Daha detaylarına bakmak istiyorsanız direkten burayı durdurup okuyabilirsiniz. Burayı tek tek okursam cidden çok uzun olacaktır. Evet, yama notlarında son olarak teçhizatlarda birazcık değişiklik söz konusu. Bu parlayan değnekle başlıyor. İlk başta iyileştirme azaltma etkisi eklendikten sonra bu ekipman çok yönlü hale geldi. Hasarının bir miktar azaltmayı hedefliyoruz demişler. Ve görmüş olduğunuz gibi pasifinde saniye başına hasar hedefin maksimum H P'sinin yüzde beşi yerine hedefin maksimum H P'sinin yüzde birine çekmişler gibi gözüküyor. Yani parlayan asayı birazcık nerflemişler gibi gözüküyor. Evet, gelen yama notları da bu şekildeydi. Baya baya manada oynama yapmışlar. Bazı karakterlerin manasını kaldırmışlar. Bazı karakterlere enerji getirmişler. Üstüne baya yenilik gözüküyor. İtemlere dahi değişiklik getirmişler. Baya büyük bir güncelleme olmuş açıkçası. Sizlerin yorumları nelerdir? Aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Artık dostum videoyu bitirmeden önce aşağıdan artık bir abone olursan, bir like atarsan, hele hype'larsan çok sevindirirsin. Desteklerin cidden önemli. Burada da cidden büyük bir emek yatıyor. Ondan dolayı desteklerin cidden önemli. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Sayonara.